Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz Godbreaker'ın oynanış videosuna hoş geldiniz efendim. Kendisi kıymetli arkadaşlarım, buraya gelmemiz gerekiyor galiba hareket etmek için. Öldürdüğümüz düşmanların gücünü alarak güçlenmeye çalıştığımız ve çeşitli canavarları kesip zorlukların üstesinden geldiğimiz 4 kişiye kadar co-op oynanabilen bir yapım. Henüz tam sürüm olarak çıkışını yapmadı. Biz de oyunun demo aşamasındayız kıymetli dostlar. Yani sizler de dilediğiniz gibi ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Ulan hepimiz mi öldük?
Hepimiz öldük. Evet.
O çöl sıcağı kılıklı şey demek ki zarar veriyormuş abi. Maksimum canımız falan azaldı bu arada. Can yenileme falan gibi bir mevzu var mı? Ki canım çok azalmadı da. Aa o. Evet Serkan'ım, bu galiba vurunca patlıyor. Animasyonları, hissiyatı falan gayet hoş bu arada. R'ye basıp atlamanız gerekiyor galiba orada.
Evet.
Üçümüz buradayız. Tatarcan nerede?
Tatarcan gitmiş bile çoktan.
O aşağıya inip üzerinden geçtiğimiz şey tuzak gibi bir şey galiba büyük ihtimalle. Öz gibi bir şey geldi E'ye bastığımda.
Ben geldim bu arada, sıkıntı yok.
Hoş geldin.
Hoş buldum abi. Let's go.
Biz de arkadan atladık. Tatarcanımla beraber gidiyoruz yavaş yavaş.
Hop.
Şey bende bir %40 dolar gibi oldu. C'ye bastığında can verecek galiba.
Deneyelim abi.
3 tane var kenarda da köşede.
Aynen. 400 can veriyormuş.
Aynen 400 can veriyormuş. Ve bunu kesersek başka bir oynanabilir karakter daha açılıyor.
Aha. Aman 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 beyler aman.
Evet ben CTRL'yi boşa bastım.
Bir tane daha özellik açıldı. Bende E tuşuna basarak açılıyor. Sizde de var mı?
Kaç kaçın kaçın kaçın. Bende o açılmadı. Bende CTRL var sadece.
Şu dolsun da bir deneyeyim bakayım benim E'm neymiş.
Lan oğlum bırak lan beni.
<laughs>
Allah!
Abi zıplamak kurtarmıyor bu arada.
Abi dash galiba sadece.
Aa! Adam bana taktı hocam.
Minyon spamlıyor. Minyon spamlıyor.
Alandan çıkmamız lazım galiba.
Abi arda arda dash spamlayabiliyorsunuz bu arada. Shift'e basarak.
3 tane ard arda hakkı veriyor.
Abi ben bir şey dönüştüm lan. Hah, geri geldim.
Bu dönüşme şey galiba Serkan'ım. Öldürdüğümüz yaratığın özelliğini alıyoruz diye biliyorum. Yani en son ne öldürdüysen mi? Sen mi seçiyorsun artık?
Abi mesela en son yengeç öldürdüm. Yerin altından geldim böyle. Yerin altını delerek.
Hangi tuşa basınca oldu?
Abi E'ye basınca oldu valla.
Ya işte evet, E'de herkesin farklı özelliği var galiba.
Kaçamadık var ya son anda.
Bunu aldık ama kolayca ya. Sıkıntı yok.
Bana da hallettik gibi geldi.
Helal. Ben bunu aldım buradan.
Ben de aldım bir şeyler ama. Backstep sanırım arkasından vurunca daha hızlı vuracağım.
Ben direkt hasarımı arttırdım abi %10.
Dash boost aldım ben de.
Ben de kritik vardı, şey vardı. Karakterin görünümü bir hafiften değişti böyle bende çıtırından.
Oo evet.
Baksan omza bir şey geldi böyle.
Oo evet.
Tatarcan burada mı? Ah, geliyor.
Ha, benim karakterin de arkasından mavi bir duman çıkıyor işte. Herkese ekleniyor demek ki bir şeyler. Aa, bir karakteri tam öldürecekken E tuşuna basarsanız dibinde şey oluyor, onun gücünü kazanıyorsunuz.
Evet. Bak mesela E'ye bastım ben, aldım onun gücünü. Evet, yengeç öldürdük, yerin altına girdim. Okey abi, güzel yetenek.
Running speed'imi arttırıyorum hocam ben. Bir de bunu alacağım.
Arkasından vurduğumda şeye debuff vermesini falan da açtım. Güzel oldu. Güzel güzel güzel. Oyunun grafikleri falan baya baya iyi bu arada var ya. Benim de hoşuma gitti. Ama biraz göz yoran bir tarafı var bu arada.
Ben ikidir.
O da doğru.
Doğru abi, doğru.
Şey diyemeyeceğim yani. Tamamen kusursuz diyemeyeceğim. Birkaç oyunda bu var. Bak mesela benim şeyde de gözlerim çok yorulur. Orc Must Die oynamayı çok severim. Ama yoruyor yani gözleri belli bir yerden sonra.
Let's go hocam. Dodge. Ben bunun içine girdim mesela. Nice hocam.
Ben bir şeyler alıyorum ama ne aldığıma dair pek bir fikrim yok. Yok Serhat abim ya, ben bugün YouTube'a es geçiyorum. Birazcık şey var bende. Bugün çok iyi hissetmiyorum kendimi. Yani şu an oradaki agalarla uğraşamam yani. Trade ya da upgrade.
Ben upgrade seçeceğim abi buradan.
Upgrade yapamıyoruz ki. Niye?
Şey yok galiba. Paran yok galiba kanka. Buranın parası yok.
Ya da gerekli malzeme yok. 80 birim para var bende mesela.
Vallahi bir şeyler yaptım da ne yaptığımı anlamadım.
Trade'den satalım abi bir şey.
Can aldım. Can basma malzemesi falan aldım. Boss'a sokacak burası bizi. Evet.
Hocam bag. Bunu geliştirsene. Tam artık %25 daha fazla vuruyorum düşmana. Ben de geldim buraya, let's go.
Oo, benim can şeyim de bitmiş. Canım dolmuyor. Onu alabiliyoruz mu?
40'a satın alabiliyorsun, evet. 40 birim puan karşılığında. Ha, sağ olasın Serhat abim. Yok abi, bugün hiç çocuklarla uğraşacak havamda değilim ya.
Ben geçiyorum bunu bu arada.
Ama ben de geçtim.
Oo.
Ama o aman aman.
Uhu.
Bacaklarını mı alacağız ilk önce?
Ay, mavi küreler muhtemelen.
Aynen o eklem yerlerindeki mavi küreler şey yapıyor.
Ben vuruyorum oraya doğru.
Tamam, bu çok rahat dojlanıyor bu arada, hiç sıkıntı yok.
Evet.
İlk fazı muhtemelen çok çok rahat geçiliyor.
Onu ne oluyor, bu ne?
Ölümcül bir alan.
Aa.
Aa, dışına çıktığında öldürdü beni. Sürekli öldürüyor beni.
Bunlar herhalde. Abi oraya giremiyoruz galiba. Her türlü öldürecek yani.
Ha, her türlü o hasarı vuracak mı bize bu?
Hayır, bir tane alan var burada.
Abi sanırım.
Bakın bir üçgen, ufak bir üçgen şeklinde gözüktü demin. Çok küçük bir alan. Oraya gelince hasara vurmuyor.
Ben onu göremedim.
İşte bu taraftaydı çünkü.
Hoş olmadı o başkan.
Ben görmedim ki onu.
Allah.
Ben otomatikman dışarı çıkacağız zannettim yani o alanda.
Benim yine canım azaldı. Ben can basıyorum kendime. Toplara vurun, toplara vurun abi.
User entered your channel. User left your channel.
Aa.
Bak bak burada burada. Kalkan bu tarafta.
Gördüm, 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 gördüm.
Hadi Serkay deşat. Helal be.
Ama Samet abi falan onlar da oradaymış, okey güzel.
Var var, burada da kalkan vardı. Biz Tatarcan'la buraya geçtik. Karakter şu an hasar yiyebilecek durumda.
Ha, vurun beyler, vurun, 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 vurun. Vurun beyler, vurun.
Çok hızlı doluyor ya.
Abi şu kaplumbağa ışın atıyor bu arada.
Bir kitlenme aradım ama ya.
Anası.
Şeyleri çok kolay yani bu fazında.
Abi dojlaması kolay vallahi bunu.
Evet.
Evet yani kollara vurması falan baya baya kolay ama.
Belki başlangıç boss'u falan gibi bir şeydir.
Yo, ana boss hasar yemiyor ki.
Hayır yani bu hani şeydir, oyunun başlangıç boss'udur.
Ha şey geldi burada. Şey geldi burada yine.
Evet.
Vur abi, vur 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 vur. Herkes vursun, herkes vursun. Vur vur vur.
Bari bir barını yiyelim.
User entered your channel. User left your channel.
Yedik abi, yedik onu, güzel.
Yedik yedik, bir barını yedik. Tek sıkıntı ne biliyor musun? Derdini seveyim diyeceksin. Dodge'lamak için arada CTRL'ye basıyorum istemsiz. Niye bilmiyorum. Hiçbir oyunda da tuş CTRL değil. Yani son Zomboid'de oynadık, acaba oradan alışkanlık şey mi yapıyorum?
User entered your channel. User left your channel.
Kim girip girip çıkıyordu?
Abi Tatarcan mı acaba? Aman.
Vallahi bilmiyorum ki.
Allah. Abi geldi yine şey.
Tam kalkanın arkasındayım.
Vur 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 vur. Gel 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 gel. Vurun beyler. Aa!
Ne oldu lan, öldün mü?
Ben öldüm galiba arkadaşlar. Ben ölmüş olabilirim bu arada, baksanıza. Beni kaldırabiliyor musunuz tekrardan? Bir zümrüt gibi bir şey çıktı bende.
Oo evet de. Şeyler onun üstünde direkt.
Bu arada ben ölüyorum. O Tatacan'dı Simon. <gasps> Allah. Ey Allah.
Bu ne oğlum?
Hop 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 hop.
Düşündüğümüz kadar kolay değilmiş bu.
Benim canım inanılmaz azaldı bu arada.
Canı azaldıkça bunlar da daha beter vurmaya başlıyor. Yerden de kol çıkıyor, bir şey çıkıyor.
Abi aman aman aman.
Eyvah.
Şey başladı. Kalkanı etrafına geçin. Abi tüm gücünüzle vurun. Tüm gücünüzle vurun şimdi. Alalım. Bitirelim oyunu. Bitti.
Of!
Çok iyi.
Hakikaten çok iyi bu arada. Ha, geri
Aa.
Deşi.
kalanı zaten not available in demo diyor.
Aynen abi.
Öteki silah falan bir deneriz, şey yaparız. Son saniye çok güzel hasar çıktı bu arada. Gerçekten öyle.
Aa, demonun sonuna gelmişiz.
Vurulan hasarlar falan yazıyor.
21 kill almışım.
11K, 13K, 12K, 12K. Evet, bir tek babuş adam 31'deymiş bak.
Bence güzeldi bu arada. Devam edelim mi bir tur daha?
Dönelim Lebu'ya, aynen bir tur daha oynayalım. En azından şey olsun böyle. Tam kavramış olalım.
Bilmiyorum oyunun daha ne kadarı var.
Silah verecek mi acaba?
Yani bitti az önce. Yeni bir silah türü var, evet.
Hangisi abi o?
Şurada bir şey açıldı benim önümde ama. Şurada bak silah seçiyorsun.
Aa evet açılmış.
Bu ne ya? Şey gibi.
Tokmak gibi bir şey açıldı.
Koçbaşı açıldı ya. Let's go.
Aa, evet, koçbaşı açıldı ya.
Fena he.
Oha bu ne ya?
CTRL'ye basınca ne yapıyor? Bariyer basıyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Dördümüz de tokmak alırsak herhalde hasar çıkmayacak. Bilmiyorum ama. Deneyelim anasını satayım. Zaten hızlıca bitiyor oyun. Yayın devam. Yayın devam da arkadaşlar ama YouTube yayınına geçiş yapmıyoruz.
Başlatıyorum o zaman. Buradan başlatılmıyor muydu bu oyun? Şuradan mıydı abi?
Şuradan da galiba, evet.
Başlattım.
Zorluk derecesi falan var mı orada Serkan'ın?
Bir bakayım abi hemen.
Satarcan
Abi bir saniye. Armor ve maskeye yeni bir şeyler gelmiş.
Start, Tangles.
o robotların kafası gelmiş.
Abi Tangles ne demek oluyordu?
Hiçbir fikrim yok.
Ama galiba zorluk ayarı yok burada abi. Direkt ben başlattım düz.
Oy.
Aa şöyle bir başlık yaptım kendime. Equip.
Ustam. Hepimiz aynı başlığı giymişiz ustam.
Bu şey gibi oldu abi. Bir tane online önünde bir tane şey ücretsiz verilir ya. Herkes onu kullanır.
<laughs> Tam olarak öyleyiz şu an.
Haydi başlıyoruz.
Farkımız tarzımız yani.
He, ama onun ne alaka olduğunu anlamadım Ulman ya. Çelme derken ne anlatmak istiyor diye.
Çöldeki kuma basmayın kum. Can yakmak.
<laughs> Bir defalarca ölerek bunu anlamak.
<laughs> Kum. Can yakmak.
Ama en iyi abi en iyi öğrenme yöntemi ama yapacak bir şey yok ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Vurdum mu oturtuyor bu bu arada ha.
Abi ne lazımmış? Ben crit vuracağım ya.
Lololololo.
Map değişmiş sanki ya.
Aynen aynen. Burada yeni bir şey geldi bu arada. Running speed. Aslında bu running speed istiyorum ya.
Ben de running speed aldım bu arada. Hızlı hızlı koşalım edelim diye.
Aha.
Uy.
Anasını bombaymış bu. Aman abi aman. Şuradan mı gelmiştik? Şuradan gideceğiz galiba.
Boss gözüktü ama
Allah Allah.
Tatarcan'ı dövüyor şu an.
Bu şey mini boss abi bu.
Bariyer bastım mı da birkaç vuruşu blokluyor ha.
Bastım bariyer. Bak blokla bir tane daha basıyorum o zaman. Bak hepsi aynı anda yapamıyormuşum onu.
30 saniyede bir cooldown var.
Abi o zaman onu söyleyerek basalım.
Tabii tabii yani ekipçe hani ben bastım baktın kırıldı mesela, sen bastın.
Şey olmasın.
Devam ettirdik şeklinde. Oo.
Nice.
Running speed'in canını yiyeyim bu arada var ya.
User entered your channel.
Bir bariyer bastım bu arada.
User left your channel.
Oyna oyna vur vur vur. Aa.
Çok iyi.
Aa çok iyi.
Patlat onu.
Abi şeyin içine girdim.
Yok E ile özelliklerini aldı galiba değil mi?
Aldı muhtemelen.
Evet abi bakayım mı? Onunu sikeyim bu ne? Guys?
Hepimize can bastın ama tek kullanımlıktı o ya.
Evet.
<laughs> Evet abi. Evet. Evet.
Aa Tatarcan'ım üst odada kaldı.
User was moved to your channel.
Tatarcan'ım.
Alo?
Kardeşim.
Alo, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kanka desene onu.
Giremiyor muydun balım?
Buyur abi.
Giremiyor muydun balım? Hani sürekli bir odaya.
Yok ya, o Ozan'la biz üst odada bana oyunları gösteriyordu bir yandan.
Hey.
O yüzden şeydi. Ozan'ın da interneti gidip geliyordu galiba.
Hoş geldin bebeğim.
Ananı.
Abi ben bir Ozan'ın yanına gidip geleyim de geri şey olmasın.
Tamam balım.
Gelirim sonra.
User left your channel.
Left your channel.
Let's go hocam. Abi o ne işe yarıyordu onu şey yapmak, bozmak?
Alo.
Bu öyle şey bir şey değil ki. F'ye basıyorsun şey oluyor. Bir şey olmuyor.
He, okey.
Şunu yerim. Burada alınacak malzeme olmak.
Tamam, let's go. Aman aman aman.
Oğlum benim çar gerçekten hızlı bir şeye bağladı ya böyle.
Let's go. İlerleyelim abi.
Ulan yukarı çıkamıyorum ben. Niye?
Bu arada hiç
Aa, burası boss'un kapısı.
hiç can kullanmadık böyle.
Abi öğrenince hallettik ya.
Bir var maksimum 40 can alayım. Şunu basıp bir de buradan can alayım. Tamam.
Hocam bunları satıyorum ben. Upgrade. Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Haydi bakalım.
Bir saniye.
Simon bir sen kaldın. Geçtim.
Çok uzun oturumlarda göz yormakla beraber hani böyle arkadaşlarla sarabilecek bir şey gibi geldi bana ya.
Bence de abi ya.
Hani daha bizde açılmamış silah çeşitleri falan var ya. Ne bileyim işte double bıçaktır, bir elde silahtır falan filan.
Abi şimdi herkes var gücüyle vursun.
Hani haritaların böyle rastgele yeniden kuruluşuyla, yeni silahlarla, biraz daha çeşitli düşmanlarla falan sarar yani, bir demo için gayet yeterli bence.
Nice. Çok iyi demo bu arada ya.
Neler neler gördük yani, bu baya baya iyi.
Tabii canım. Şu süper kahramanlarla süper köpekten kaçıp hırsızlık yaptığımız oyun mesela.
<laughs>
1 FPS çalışıyor. Asla bir mantık yok. Yani bu nimet onların yayında. Hocam eminim müzikler vardır lakin ben kapattım bütün sesleri. Yani sadece vuruş animasyonlarını duyuyorsunuzdur muhtemelen.
Haydi abi, herkes var gücüyle vursun. Ananı. Biraz manyadı bu arada. Bunlar biraz manyadı beyler. Dikkat.
Hem ışın atıyor hem şey atıyor. Muhtemelen kıç kadar azıcık bir canı kaldı.
Haydi beyler, bu son olsun. Let's go. Aman. Öldü.
Evet, elimize sağlık. Güzel yani, fena bir oyun değil. Ama demo olarak birazcık kısa sürüyor tabii. Olsun, gene de ekleyecekleri silahlardır, şudur budur, onları varsaydığımız zaman güzel bir yapım gibi duruyor. Bakalım kim ne kadar vurmuş, ondan sonra demoya veda edelim dostlar. Birazcık daha tank bir build'le oynadık tabii.
Ben yapmışım bu sefer ya.
<laughs> Yok, ben de yapmışım ya.
Ben yapmışım evet.
Evet dostlar. Değerli vaktini ayırıp eşlik eden herkese teşekkürler efendim. Esenlikle kalın. Bay bay.